Herkese yeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Elif, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizi bugün aynadan pijamalarımla açıyorum. Çünkü e, İstanbul'a geldik. Instagram'dan takip edenler bilir, bin beş yüz <laughs> tane story paylaştım. Birkaç işimiz vardı. Hem de böyle kafa dağıtmak, dinlenmek için falan. Geçen sene de İstanbul'da yaşamıştık birkaç ay biliyorsunuz. O yüzden böyle bir değişiklik olsun diye hem de işlerimizi halletmek için İstanbul'a gelmiş bulunmaktayız. Şu an e, yeni uyandım. Saat dokuz buçuk falan. Hatta yarım saat falan oluyor uyanalı. Şu an neredeyiz diye sorarsanız bir tane oteldeyiz arkadaşlar. Dün çok maceralı bir yolculuk geçirdik. E, kendi şahsi arabamızla geldik buraya ve e, uçak falan tercih etmedik burada araba lazım olur diye. yedi sekiz saat kadar yol sürdü. Ee, onun dışında İstanbul'da da tam üç saat otel aradık arkadaşlar kalmak için. Yani çok ım, yorgunduk ve hani bugün şu an mesela bir yarım saat, bir saat sonra buradan ayrılmamız gerekiyor. Çünkü tek gecelik tuttuk burayı. Buradan sonra farklı bir otele yerleşeceğiz ve dört beş gün boyunca orada kalacağız. Yani tahmini dört beş gün kalacağız burada. Bir de kimle geldiniz diye sorarsanız <laughs> şimdi uyanınca ev ahalisini <laughs> göstereceğim size arkadaşlar. Ahmoş, Eda yani kardeşim, bir de Rüzgar, kardeşimin sevgilisi. Bu geldik, Rüzgar zaten burada yaşıyordu. O önerdi burayı da, o buldu bizim için. Öyle ben şimdi hızlı bir makyaj yapacağım. Sonra sizi tekrar açacağım. Hızlı bir şekilde hazırlanıp tekrardan geldim arkadaşlar. Böyle hafif bir makyaj yaptım. Hatta e, giyinişimi de göstereyim. Siz arkada ne yapıyorsunuz?
Ben unuttum onu. Nerede kahvaltı etsek diye düşünüyoruz.
Onlar. Burada da Ahmoş var arkadaşlar.
Bir tane söylesene.
Valizlerimi e, şey yapacak. Durun kombinimi göstereyim. Hızlı bir şekilde böyle giyindim arkadaşlar. Şu pantolonumu çok güzel. Bu ayakkabılarımın yanında bu var <laughs> sadece. Bir de böyle bir crop, böyle bir ceket giydim. Havanın durumuna göre üstümden çıkarıp çıkarmayacağıma karar vereceğim. Ama şu an hava on altı ve on yedi derece falan. Gün içinde sıcak olur diye düşünüyorum. Ahmoş, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Aşko.
Bu konu hakkında İstanbul'un trafiğini düşünüyorum.
<laughs> Gerçekten trafik çok fena.
A V M'ye de gidebiliriz.
Aynen, trafiklere yakalanmamak falan.
Gün, günaydın demedin ki sen.
Günaydın arkadaşlar, nasılsınız?
Günaydın de. Günaydın. Günaydın deyin siz de.
Çocuk ölmüş böyle bakıyor kameraya.
<laughs> Günaydın de.
<laughs>
Günaydın.
Hadi alın da gidelim hadi ya.
Sen de günaydın de.
Yani
O, sen niye kısık kısık bakıyorsun gözlerini? Onun gözü <laughs> Çocuğuma
çünkü yeni uyandım ya. Ben gece bunu kilitlemiştim.
Koreliler daha mı kısık bakıyor?
Ben
Hayır, sanki şey gibi böyle seksi olmak için sık bakıyor gibi.
Kanka yok, yeni uyandım. Yani şu an seksi oluyor muyum sence?
Sıfır sermaye sıfır
Bence olmuyorum yani.
Sıfır.
sermaye ile yapacağım.
Eda koy onu koy.
Ya bırak.
Hadi biz gidelim.
Şeyi kapatabilir misiniz ya? Soğuk da biraz.
Kahvaltıya geldik. Gençler çok acıktınız galiba. Eda hele. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra sizi güncellerim. Gayet güzel bu arada. Arkadaşlar biz şimdi kahvaltı yapmaktan çıktık. <laughs> Yani kahvaltımızı yaptık. E, şu an Bayrampaşa tarafına doğru gidiyoruz. Oradan e, çok önemli bir işimiz var. Onu halledeceğiz. Söylesem mi aşkım?
Söyle.
Söyleyeyim değil mi? Gelinlik işim var arkadaşlar, bir tane diktireceğim. Onun için ölçülerimi vermeye, işte modeli falan söylemeye, konuşmaya gidiyoruz. Belki orada gelinlik falan denerim. Denersem size gösteririm. İşte böyle. Çünkü izin verir yani. Siz ne yapıyorsunuz arkada?
He? Ne?
<laughs> Aşkıma bak, tırnak yiyor stresten.
<laughs> Ahmet'in olaydan alakası yok.
Aynen. Arkadaşlar ya bu bir şey söyleyeyim mi?
Trafiğin peşinde.
Yani Antalya'nın ben gözünü seveyim ya. Bu İstanbul ne böyle her yer trafik.
Ya kardeşim neden İstanbul'uma laf edip duruyorsun?
Gerçekten.
Bak sabahtan beri bir şey demiyorum ama yani güzel bir şey.
Bir şey desen ne olur?
Sadece trafik ya, anladın mı? Sadece trafik kötü ya.
Ya sadece trafik ama her yere ulaşımını etkiliyor. Şu an biz Bayrampaşa on altı kilometre ama biz bir saatte gideceğiz. Ne kadar saçma değil mi arkadaşlar?
Trafik. Herkes araba alıyor.
Trafik.
Ne yapalım?
Yani. Bu arada ben bu videoyu paylaştığımda arkadaşlar beni Instagram'dan falan takip edebilirsiniz yani.
Ben de alayım da trafiği çoğalt.
Kullanıcı ismim Elinsal. Orada yani devamlı nerede olduğumuzu falan sürekli paylaşıyorum. Bu da ne tarz bir vlog olacak derseniz şu an benim de fikrim yok. Ya beş günün toplamı hepsini yani e, gün içinde neler yaptığımı hepsini birleştirip atarım toplu yani otuz kırk dakikalık bir video. Ya da mesela iki üç video çıkarım. Ne yapacağımı tam olarak bilmiyorum. Arkada arkadaşlar dönüşüyorlar. Mutasyon geçiriyorlar arkadaşlar.
Dört kol.
Öyle.
Ve saatler sürüyor. Bir gün bile bekliyorsun bazen. Ama şimdi iki yüz lira veriyorsun. altı dakikada geçiyorsun. Bence daha mantıklı.
Oğlum köprüden geçiyorsun sadece. Ne yapıyorsun? Wow, çok
Nasıl olmuşum arkadaşlar? İlk kez bindallı denedim. Rengi falan. Bence harika oldu. Siz beğendiniz mi? Bakın kesin yorumlarda yazın bunu, tamam mı? Şimdi ben bir de kırmızısını deneyeceğim.
Hı?
Ay çok duygulandım. Ahmoş ne hissediyorsun?
Mükemmel.
Mükemmel.
Evet.
Gözün doldu sanki.
Yo.
Ağla bir de ya. Sanki bir duygulandın. <laughs> Şöyle döneyim iyice çek. Ay çok güzel oldu ya. Ama arkadaşlar bu biraz ağır. Evleneceklere baştan söylüyorum. Buna hazırlıklı olun. Hatta birazcık kilolu olmanız daha iyi olur. Benim gibi yoksa bayılırsınız. <laughs> Böyle. Tam kapat, sonra şimdi diğerlerini deneyeyim.
Bir.
Böyle.
Bitirdik mi? Üç.
<laughs> Bayram açtılar.
Şu arkada şey diyor.
<laughs> Arkadaşlar gelinliğimi denedim.
Biraz
Eda ile birlikte denedim. Fotoğraf mı çekiyorsun?
Yok.
Nasıl olmuşuz? Hangimiz daha güzel olmuş? Sen. Sen? O siyah giydi, ben bu.
Devam.
Bu nasıl olmuş arkadaşlar? Yani ben ilk kez şu an gelinlik deniyorum. Size de direkt bunu göstereyim dedim. Beğendiniz mi?
Bakın şimdi üstüm Paris, altıma bakın.
Yani <laughs> benimki de öyle bir farkı yok, göstereceğim. Çıkaramıyorum. <laughs> Ben çıkaramıyorum.
Tamam sen boş ver, yapma.
Aynen bence de. Böyle işte arkadaşlar.
Ne diye unuttum.
Yani gelinliğim bu olmayacak ama hani bir deneyelim dedik.
beş yüz elli beş iki yüz elli.
Ben diktireceğim. Şimdi Neslihan Hanım'la birlikte konuşacağız.
Zoom yapar tamam mı?
Prenses model diktireceğiz.
Evet. Tatlı gelinlikçimi de gösterin. Onu da döndüreyim.
Hayır, prenses sensin.
Bekle.
<laughs> O zaman ben döneyim. <laughs>
Yavaş dön yavaş.
Ha, böyle talihsizlikler olabiliyor
Evet, olabilir.
Evet.
arkadaşlar.
Hiç sıkıntı değil.
Hiç sorun değil, tabii ki de bozmuyoruz.
Bozmuyoruz. Sorun değil çünkü.
Evet.
Sonra ben size yine açarım arkadaşlar. Ay arkadaşlar yorulmuş.
Şimdi Bluetooth'unu aç, bağlayacaksın.
Yorulmuş bitmiş bir haldeyim şu an. Ee, gelinlikçimden çıktım. Ölçülerim alındı. Modellerim kararlaştırıldı. Ee, bindallım, gelinliklerim, ondan sonra nikah elbisem, dış çekim falan, fistan, kına giriş falan hepsini aynı yere yaptırıyorum. Hepsi özel dikim olacak bu arada. Hepsini ben buldum Pinterest'ten, oradan, buradan, şuradan. Farklı kendimde bir şeyler katarak bir şeyler eklettirdim. Ee, özel dikim olacak ve e, sanırım Haziran gibi falan hazır olur.
Aha buldum.
Yani Haziran, Temmuz gibi. Sonra tekrar buraya denemek için, prova için geleceğim. Size zaten kaftanların birini gösterdim. Laciverti. Kırmızıyı gösterdim mi acaba? Hatırlamıyorum ama kırmızıyı görmediyseniz de şuraya bir yere videosunu tekrar bırakacağım. Sizce hangi rengi güzel? Onu bana söyleyin, tamam mı? Yolda kalmışlar.
Ee, öyle. Gelinlik bu arada öylesine denedim. Hani e, prenses yakışacak mı falan diye. Hani deneyememiştim ya daha önce. O yüzden yakışacak mı diye denedim. Gayet oldu yani. Çünkü yaptıracağım gelinlik de prenses biri, biri de Helen tarzı olacak. Başka da bir sıkıntı yok. İstediğim modeller umarım çıkar. Çıkmazsa da zaten düğünden iki üç ay önce olacağı için tekrar yaptırabilirim diye düşündüm. Öyle. Sizler de arkadaşlar yani Instagram'dan, TikTok'tan falan takip etmiyorsanız takip edin. Buradan da abone olun. Bildirimlerimi ve zil butonu mutlaka <laughs> tıklamayı unutmayın. Rüzgar gösterdi, şuraya bir yere bırakacağım. Tıklayın ki yani bu evrede çünkü çok fazla video gelecek. Benim gibi evlenecek arkadaşlarım varsa eğer onlara da yardımcı olacağımı düşünüyorum. Böyle. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Sonra sizi yine açacağım. Nasıl tutuyorum sizi arkadaşlar? Bershka'ya geldik. Bir de Bella Maison'a girdim. Böyle dörtlü bir bardak e, seti aldım. Otele geçince gösteririz. Şimdi Ahmet bir pantolon deniyor. Onu bekliyoruz. Seni bekliyoruz Ahmoş. Hadi hazırlan ve çık artık. Bu, bu arada aldığım bardaklar çok güzel. Böyle su bardağı gibi, viski bardağı gibi dörtlü. Güzeldi yani. Büyük ihtimal görmüşsünüzdür çoğu kişi de. Ben beğeniyordum. Aldım görünce. Hmm, bakalım. Arkadaşlar Ahmet ne zamandır böyle bir pantolon istiyordu ve buldu. Bakayım beline.
Tamam.
Sizce nasıl? Düşmesin ha. Ya bunu kim moda yaptı? Paçaları niye öyle aşkım ya? Sen beğeniyor musun?
Bunun modeli bu işte bebeğim.
Hoşuna gitti mi yani?
Güzel.
Ah- <laughs> Ahmet tarza önem veriyor.
Bayramda da giyerim.
Modaya önem veriyor.
Bayramda da giyerim.
Onun paçalarını kıvırsan daha mı hoş olur acaba? Bilemedim.
Bak bunun paçası böyle bebeğim. Bunlar moda yani. Hiç mi görmedin?
Görmedim.
Mesela şey giyiyor bak.
İsim verme.
Kylie Jenner'ın kocası.
Ha sen Travis Scott'a özeniyorsun. Anladım. Anladım.
Güzel değil mi?
Gelsene. Bakıyoruz. Aa, bu çok güzel. Sizce arkadaşlar? Eda.
Aa, bu çok güzel. Bunu birlikte gördüm mankende.
Ben de çok beğendim.
Bu ne kadarmış?
Bu güzel.
dört yüz on mu ne?
Ama birader buna da ne uzun çorap gidiyor.
Uzun çorap gayet güzel gidiyor.
Buna alçak taban böyle süper stil.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bunu kanka yaz geldiği için kombinleyemezsin çok fazla ama mavi mavi kombinlersin.
Yazlık bu, yazlık.
Renginden dolayı dedim. Artık kahverengi kışta kaldı.
Ve bu boyfriend bir şey. Altına alçak taban giyeceksin.
Hayır ya, yazın da giyiliyor. Hayır aşkım.
Çorapsız alçak taban.
Bence mavi.
Baksana götü başı ayrı bir yerde duruyor.
İkisi arasında seçim mi? Yani ben olsam direkt mavi alırdım.
Çıkış yap.
Çıkış yok. Çıkış yok.
Sen neyi beğendin?
Maviyi beğendim.
Maviyi beğendim de onda da götüm yok ki.
Eda?
Kanka yok yok çıkış yap. Oğlum bol tişört giyeceksin onu aldım zaten. Anladın mı?
Bunda da götüm sanki damat gibi duruyor.
Damat mı?
Damatsın oğlum zaten.
Damatsın. Sen Eylül'de damat oluyorsun. Haberin yok galiba.
Damat götü.
Çak.
Damat götü diye bir tatlı.
Neyse o zaman ben de.
Ne alakası?
Hayırdır Emre?
Arkadaşlar ben sizi açmayalı ne kadar uzun saat oldu.
Almacı
Ama biz yine kendimizi dışarıya attık.
Biliyorsun.
Bu arada otel, otel bulduk.
O zaman ha, ama hesabına binebiliriz yancı olarak hepimiz.
Yerleştik. Hatta yayın falan açtım iki saat. Duşa falan girdim böyle.
Bir binersin.
Şimdi saat kaç arkadaşlar?
Ayıp ediyor. Binebilmiş mi?
Saat
on ikiye geliyor.
on ikiye yirmi var arkadaşlar şu an. Neredeyiz biliyor musunuz?
Ben mısır yiyorum kirven, bana dokunmayın.
Onlar mısır yiyecek. Ahmet künefe yiyecek. Ben de baklava yiyeceğim. Kadıköy sokaklarında <laughs> sabahlayacağız. Öyle ben hala aldıklarımı size göstermedim ama eve dönüşte eğer unutmazsam arabadan alıp göstereceğim arkadaşlar.
Ben şimdi hala baklava seviyor musun? Yakala.
Sen yemek istiyor musun?
Tatlı sevmiyorum aşkım, ben de
<laughs>
Biz fakir gibi kaldık ya yanında.
Ben tat ben tatlı sevmiyorum ki.
Onlar yoldan aldı arkadaşlar. Burada ben de sevmiyorum da bir tek şunu seviyorum.
Mesela bazı insanlar var çaya da şeker atıyor ya. Bunu nasıl yapıyor? Tribi var ya. O tribe gireyim iki dakika. Yakaladım beni. Yakala.
Ben çay
Ben
Yakala.
şeker
yakaladım da yani ben çayı şekerli içiyorum Rüzgar.
Kanka çıkış yap.
<laughs> Biz şekerli içiyoruz. Hem de beş şekerli değil mi aşkım? Çak. Çak.
Şu an künefe yedim.
Afiyet olsun. Arkadaşlar kendimize yapabileceğimiz en güzel aktiviteyi bulduk şu an. Evet. Okey'e geldik. Aşkım bir kere de esneme ya. Bir kere de esneme ya.
Kamerayı görünce isim geliyor. Nazar değiyor.
Nazar, evet.
Nazar evet hemen. Teşhis konuldu.
Ne yapıyorsun Ah Ahmoş? Ko- konuşamadım, hıçkırık tuttu. Elbisesini asıyor. Biz de arkadaşlar evlere, evlere, eve geldik. Yani otele. Size aldıklarımı göstereceğim bugün. Bella Maison'dan şöyle ım, bardak aldım.
Belle Maison peki ünlü bir marka mı?
Evet.
Belle Maison.
Evet.
Ama hiç güzel ürünler yoktu o kadar.
Yani şey tarzı birazcık daha e, bohem.
Ünlü olmasına rağmen.
Bohem. Hıçkırık tuttu. Şöyle arkadaşlar. El olan. Şimdi buna Illuminati falan demeyin sakın. Ben şeklini falan beğendiğim için aldım. Bir amacı yok yani. Böyle bir viski bardağı diye geçiyor ama ben bunu kahve yanı su bardağı, meşrubat bardağı olarak kullanırım. Ay hıçkırık tuttu. <laughs> Kullanırım yani. Burada göz, burada fil. Burada da yonca mı yaprak mı ne? O ondan var. Bir de arkadaşlar Ahmoş'a o göster. <laughs> Hıçkırık tuttu. O pantolonu aldık. Bershka'dan aldık değil mi bunu? Evet. Fiyatını da hemen söyleyeceğim. Bu dört yüz elli lira yazıyor ama biz bunu üç yüz on dokuza mı ne aldık? İndirimdeydi. O maviyi aldık. Çünkü Ahmet bunu beğenmişti. Yani. <laughs> Ay nasıl hıçkırık tuttu. Bunu aldık arkadaşlar. Size odayı da göstermek isterdim ama yarın farklı bir odaya geçeceğiz. O yüzden göstermeyeyim dedim. Çünkü oda zaten gösterilecek bir yanı yok. Çok küçük. Yani on metrekare falan. <laughs> Ahmoş bir köşeye yayıldı yani. Çok beğenmedik zaten burayı. Öyle idare etmelik tuttuk. Fiyatı uygundu falan diye. Şimdi arkadaşlar bu vlogun sonuna geldim. Kapatayım. beş günlük vlog çekecektim ama bugün birazcık e, dolu dolu geçtiği için gün e, çok uzatmak istemiyorum. Sizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. E, beni takip edip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Öptüm sizi. Bay bay.